Arkadaşlar bugün sizlerle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle size nasıl kamp ateşi yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bunun için komut gerek size ama yere bakın, yoksa olmaz, bu dolmaz ve çıkmıyor. Ben bunu düzelteyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şunu hemen şöyle arkadaşlar 4 blok kazıyoruz. Şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Ben bu komutu şeye yazabilirim. Yazmayabilir de olabilirim. Arkadaşlar şuraya give
Nerede durdurulmadı sikine gelince.
Evet arkadaşlar, geldim.
Ya olmuyor.
Arkadaşlar burada kendi isminizi yazıyorsunuz. Sonra buraya
Al. Akşum.
spawn
Ha, Zeynep Ecrin aramış oğlumu tabii. Şimdi bir şey diyeceğim. 2.30'da geliyor hanım. Sanki Eymen evde gibi.
1
Al oğlum.
94 yazıyorsunuz.
Eymen'i arıyor. Mesaj atıyor.
Şimdi geldi arkadaşlar. Şurada böyle spawn diye bir şey var. Bunu arkadaşlar
Yani böyle hep tabletinde oynuyor. Bizim
buraya koyuyorsunuz. Şimdi ben
Ha, Arda, Eymen'de de var şey bu. Bak.
şunu kapatıyoruz.
Şu. Bak.
Şunu kapatıyoruz arkadaşlar. Üstünü kapattım mı şey oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu 4 blok kazalım. Bunu ben başka bir yere koyacağım. Burası olmadı. Burası daha iyi arkadaşlar. Böyle. Böyle, böyle, böyle. Ben bunu kazıyım. Arkadaşlar ben bu yaptığım yerleri hızlandırırım. Siz de oradan izlersiniz derken şuradan bir tane halı alalım.
Bu olmuyor mu? Ha, ben bunu nasıl yapacağım o zaman? Arkadaşlar ben bunu nasıl yapacağım? Tamam, böyle kalsın.
Kamp ateşi böyle olur. Nerede baksana bana.
Evet arkadaşlar, yaptık.
Enderman.
Çok güzel olmadı da.
Böyle. Böyle yap.
Çok güzel olmadı da. Ben buradan 2 dakikada böyle de süpürücü var mı? Süpürücü, süpürücü. Odunu.
Ben kendime ev yapacağım. Kamp ateşini de kapattım.
Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi atayım mı Tuğra onun yumurtasını sana?
Arda ben
Gel.
ne yapıyorum ki?
Yumurtası. Yumurtasını atacağım sana, gel.
Dur. Ben alırım ki.
Yerde koydum. Arkadaşlar. Böyle yapak.
Hadi bakalım.
Böyle böyle böyle.
Dur. Ne var? Ha, güzel.
Böyle yapıyoruz.
Oh. Bak Arda zümrüt yapıyor.
Sonra da böyle yapıyoruz.
Zümrüt yapıyor.
Böyle değil.
Aa, kamp ateşi evimiz olsun mu?
Böyle.
Böyle kadar. Zümrüt diyor ama bak bir tane daha şey.
Böyle.
Oynuyor.
Böyle değil tabii ki. Böyle böyle böyle.
Arkadaşlar buradan sesim geliyorsa bir kız karakteri alıp şey yapacak.
Söyle.
Biri kız olacak, biri erkek.
Söyle diyorum. Böyle böyle böyle.
Neyse söyleyeyim.
Bu kadar yeter değil mi? Ya dibime yapma. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar da gelecek bölümleri izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.